İbn Hazm'ın Usulü'd-Din eserini incelediğimizde Tolstoy'un İnsan Ne ile Yaşar eserindeki kıvılcımı söndüremeyen ateşi zapt edemez faslını karşılaştıralım bugün. Çok benzer ifadeler göreceğiz. İbn Hazm faslın 12. kaidesinde der ki, herhangi bir insana söylemediği şeyler nispet edildiği zaman hoş karşılanmıyor da peki bu toplumda Allah ve Resulüne nispet edilen şeyler nasıl helal sayılabiliyor? Gelin Tolstoy'un kıvılcımı söndüremeyen ateşi zapt edemez faslına bakalım. Ivan ve Gavrilo adlı iki şahsımız var. Olayımızın kahramanları. Bunlar sürekli birbirleriyle didişen komşular. Ivan bir gün Gavrilo'nun ahırını yakmaya gelir. Gavrilo da bunu fark eder. Tam Ivan kıvılcımı çakmıştır. Gavrilo kaçar. Bununla beraber kendisini kovalar. Kıvılcımı söndüreceğine ne yapar? Şahsı kovalamaya gider. Bununla beraber kıvılcımın vurmuş olduğu yangın köyün yarısını helak eder. Gel zaman git zaman köyün büyükleri bir araya gelirler. İncil'den nasihatlerle Ivan ve Gavrilo'yu teskin ederler ve sulh olur. Bugün İslam coğrafyasına baktığımız zaman neden sulh gerçekleşmiyor Müslümanlar arasında? Yani Tolstoy'un eserindeki kaideye baktığımız zaman onlar dedelerinden almış oldukları İncil'den nasihatlerle bir araya gelebildiler, toparlanabildiler, kalkınabildiler. Peki bugün İslam coğrafyasında Kur'an ve sünnet ile kalkınabilir mi? Kalkınabilir dediğimizi duyar gibiyim. Peki acaba hangi Müslümana Kur'an ve sünnet ağır geliyor da bu ümmet kalkınmıyor?